Duygudan, bir böyle mimikten, jestten falan.
Bir defa şunu bilmek lazım. İnsan dediğimiz olgu herkes farklı yaratıldığı için, psikolojiye göre hepsi biricik olduğu için herkese uyan bir Pinokyo etkisi yok. Bu Joe Navarro var, Amerika'da emekli FBI ajanı. Benim kitabımda da davetli makalesi var. Onunla da gelmeden önce birazdan mailleştik falan. O da ısrarla aynı şeyi tekrar tekrar söylüyor. Herkese uyan bir şey yok aslında.
Herkes farklı şekilde yalan söyler yani.
Ben bir Pinokyo etkisi dediğimiz bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. İnsan davranışlarından yararlanarak biz ortak bir şeyler yakalamaya çalışıyoruz. Esası bu.
Ha.
Şimdi
Şu yalan makinesi işi o zaman hikaye mi?
yo, yalan makinesi işi hikaye değil ama yalan makinesi de aldatılan bir şey. Yani bunun da yapılabildiğini gösterdiler birçok insan.
Ha, doğru, artık o da aldatılıyor.
Fakat şöyle bir durum var. Örneğin ses tonu dediniz. Ses tonu genellikle aslında düşüyor. Yani yalan söylediğiniz zaman kendinizden emin olmadan. Çünkü yalanı sürekli olarak kendinizden uzak tutmaya çalışıyorsunuz. Aslında en başta yapmaya çalıştığınız şey bu. Yani emin olduğunuz şeyi daha böyle gür sesle söylerken yalan söylediğiniz zaman daha böyle soğuk soğuk söylemeye başlıyorsunuz. Fakat bir de öbür taraftan işte sizin dediğiniz gibi işte ne o kardeşim falan dediğiniz anda bu sefer de ses tonunuz tizleşmiş oluyor. İkisi arasında da fark var.
Doğru.
Yani ses tonu tizleştiği zaman da bu aslında bize yalanı gösterebiliyor. Fakat şöyle bir şey var. Şundan dolayı da kesin yalan söylüyordur diyebileceğimiz bir şey yok. Aslına bakarsanız bizim bulduklarımızın hepsi stresi gösteren şeyler. Yani biz ne kadar stresin işaretlerini yakalarsak onu gerçek hayatta birleştirerek ondan sonra bunun bir yalan olup olmadığını aslında tespit etmeye çalışıyoruz. Mesela gerginlik kadınlarda çok bilinen bir şey. Mesela bu göz buradaki çukurun kapatılması kadınlarda o kadar universal bir hareket ki.
Öyle mi?
Bu yabancı kitaplarda yazıyor.
Hiç hayatımda yapmadım ben bunu.
Sürekli bazen farkında olmadan yapıyoruz. Benim 10 yaşında kızım bunu yapıyor.
Yalan söylerken.
Hatta bazen yani heyecanlandığında da yapıyor fakat ben fark ediyorum yalan söylerken de yapıyor.
Ha.
Ne ben mi kardeşime ben mi yaptım falan gibi.
<laughs> Güzelmiş ama ya.
<laughs> Buradan da sevgilerimi sunuyorum. Yani onu o kadar küçük yaştan aslında kadınlar yapmaya başlıyor ve heyecanlanan kadın direkt burasını kapatıyor. Ve erkekler de mesela onu da fark ediyorum. Burada şu Adem elması var ya, buradaki deriyi çekiştirmek çok mesela gene universal bir hareket.
Ha. O da gerginlik mi gösteriyor?
Bu da gerginlik gösteriyor. Ama şimdi her gerilen insanı da şey diyemeyiz ki, yalancı diyemeyiz.
Yalancısın sen kardeşim. Adam belki işe kafayı taktı, öyle konuşuyor falan.
Yani şimdi muhakkak yani şimdi mesela ağız kuruluğu normal şartlar altında gerginlik gösteren bir şey. Eğer yalan söylerseniz ki kitapta mesela bununla alakalı bir örnek var, isterseniz paylaşırım. Bir anda ağzınızın suyu çekilebilir.
Öyle mi?
Ama aynı zamanda stres altında olduğunuz zaman da mesela ağzınızın suyu da çekilebiliyor.
Tabii. Karnın açtır, başın dönüyordur, şekerin iner çıkar, her şey olur ya.
Bunlar da olabiliyor. İşte bu yüzden bu yalanı biz aslında gruplar halinde değerlendiriyoruz. Tek bir işaretten değil de bunu başlangıçtan itibaren bütün bir şey üst üste koyarak.
Yani kocayı oturtturup sen yalancısın kardeş diyemeyeceğiz. Ben onu anladım.
Şöyle diyebileceksiniz aslında, kadınlar bu anlamda bir yalan tespit makinesi denilebilir.
Doğru.
Yani kadın erkek farklılıkları burada çok çalışılan bir şey sözsüz iletişimde. Kadınlar sözsüz iletişimi çok daha iyi kullanıyorlar, işaretleri çok daha iyi görüyorlar, çok daha iyi uyguluyorlar. Yalan tespitinde de böyle. Şimdi mesela Genelde kadınlar anlamsız bir sürü soru sorarlar. İşte nasıldı, şu muydu, bu muydu falan böyle ama çok naif sorular. Siz de bazen kaptırırsınız kendinizi. Söyledikçe söylersiniz. Eğer yalan söylüyorsanız alakasız bir sürü şey söylersiniz bununla alakalı.
Tabii.
Kadın aslında bunları hafızasına alıyor. Ve 2 gün sonra öyle bir yerden size soruyor ki, şimdi iyi yalancıların tabii özellikleri var.
Uyuşmayanları.
Bunların arasında bir tanesi hafızanın çok kuvvetli olması. Neden? Çünkü o söylediğiniz yalanı ve bağlantılarını unutmayacaksınız ki sorulduğu zaman tekrar demeniz lazım.
Tabii canım. Ben kime küstüğümü unutuyorum. Vallahi yani bana göre değil yalan söylemek.
Bununla alakalı benim kendi yaptığım bir araştırma var. Çok fazla aslında bu yalanla ilgili Türkiye'de araştırma da yok. Kadınlarla erkekleri hafıza bakımından yalan söyleme becerilerini karşılaştırdım 60 kişilik bir denek grubuyla. Ve bunun sonucunda kadınlar mesela bir şey anlattırıyorsunuz, yalan bir hikaye anlattırıyorsunuz, sonra onu tersten anlattırıyorsunuz. Şimdi bu bilişsel yükü arttırdığınız için daha fazla hata yapmaya imkan tanıyorsunuz. Böyle olduğu zaman bunun sonucunda daha doğrusu kadınlar anlamlı bir şekilde hafızaları daha güçlü çıktı ve daha zorlanmadan geriye doğru anlatabildikleri ortaya çıktı. Erkekler bu anlamda daha başarısız çıktılar.
Kadınlar detaycı. Yani kadınlar erkeği gördüğü zaman veya biriyle tanıştığı zaman beyninde yanan nokta sayısı da çok fazla.
Belki de. Evet. Kesinlikle.
Hafıza noktasından işte ne bileyim kıyaslama noktasına kadar. Erkeklerin öyle değil ki, daha düz bir makine.
Hem yalan tespitinde hem de sözsüz iletişimde aslında biz gözlem üzerine yoğunlaşıyoruz. En önemlisi gözlem. Gözlem için de önemli olan yakınlık kurmak.
Tabii.
Yani mesela şimdi kocanızın tabii ki normalini bilirsiniz ama bizim şartlarımızda düşündüğünüz zaman ilk kez karşılaştığınız insanın normalde nasıl davrandığını bilemezsiniz. O yüzden önce yakınlık kuruyoruz aslında biz. Bunun da mesela bir takım yolları, yöntemleri var. Daha sonra ona belli sorular sorarak mesela nasıl derler elektrik verecek tarzda mesela sorular soruyoruz mesela kendisini kafasını yoğunlaştıracak. Oradaki gerginlik hareketlerine bakıyoruz. Sistemin nasıl değiştiğini görmeye çalışıyoruz.
Anladım.
O normalden çıkan farklılıklar zaten ortaya çıkıyor. Kadın da detaycı olduğu için otomatikman daha fazla bunu görüyor yani.
Anlıyor. Ama zaten kadın adamın yalanını yakalasa da kadınlar şöyle bir şey var. Bütün kadınlarda var bu hemen hemen. Yakaladım yalancısın der ve affeder zaten. Yani kadın için yakalamak yeterli galiba. Yani cezayı kesmek değil.
Ama siz bir de şimdi bir de aslında ayrım yapmak lazım. Siz kitabınızda da yazmışsınız.
Hı.
Biz kadınlar beyaz yalanlara inanmayı severiz demişsiniz gibi bir şey yazmışsınız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi böyle de bir şey var. Herkes aslında kendi yalanına inanıyor. Yani inanmak istediği yalana inanıyor. Bir işin o boyutu var. Şimdi kadın bunu diyelim ki buldu, tespit etti. Peki ondan sonra bununla eğer mücadele etmeyecekse diyor o zaman niye tespit etsin durumu söz konusu oluyor.
Niye tespit ediyorsun kardeşim derler. Ben şunları biliyorum. Yani kocasını yakalamak için dedektif tutan, para veren, zaman harcayan ama yakaladığı zaman da affedip oturan kadın.
Hiçbir şey.
Yani genelde bu. Şimdi hadi güzel şeylere geçelim.
Tabii.
Hoşlanıldığını nasıl anlarsın? Oturduk, tanıştık, tanıştırıldık. Hadi sizden geçti, kızınız biriyle tanıştı. Yani veya hem cinsinle tanıştın kardeşim. Nasıl insanlar birbirinden hoşlandığını böyle beden diliyle ifade ediyor?
Şöyle bir şey var aslında. Bizim bu beden dilinin de üzerine sözsüz iletişim dediğimiz şey aslına bakarsanız konuştuğumuz ikinci bir dil. Biz normalde <laughs> iki dille birden şey yapıyoruz.
Ya şey, kaş göz. <laughs> Ama abartıp.
Yani bu kadar abartılıysa zaten beden diline ihtiyaç yok, anlatmış da.
<laughs> Anladım. Dön kaç zaten adam öyle yapıyorsa değil mi? Şöyle atacaksın kaş göz falan.
Biz mesela iletişim kurarken bütün bedenimizle birden kuruyoruz. Yani eğer bir insan sizden hoşlanıyorsa yüzü, göğsü, göbeği ve hatta bacakları ve ayak uçları sizi göstermek durumunda. Eğer bu gösteriyorsa bu zaten ilgiyi gösteriyor. Ama mesela ben sizinle şu şekilde konuşmaya başlamışsam zaten hani siz de anlıyorsunuz.
Zaten o evet.
Mesela iş yerlerinde falan mesela olur, kaldırmadan böyle konuşur falan.
Kenarsın anlamına geliyor burada. O zaten seni sallamıyorum demek.
Anlarsınız ki ilgilenmiyor. Kafası orada çünkü onun.
Yani bedeni sana dönecek. Böyle tak diye döndü mü senden.
Kesinlikle tamamen size dönmesi lazım bir.
Ama şimdi mesela hani böyle karşı cins olarak hoşlandığını nereden anlıyoruz? Mesela biz birbirimizden hoşlandık, döndük konuşuyoruz, konumuz da ilginç.
Evet.
Ama hani hallenip hallenmiyor mu Barış'ın <laughs> deyimiyle? Hani beğeniyor mu? Onu nereden anlayacağız?
Yakınlık dereceleri diye bir şey var. İnsanlar sevdiği şeylere yakınlaşırlar, sevmediği, hoşlanmadığı şeylerden de uzaklaşırlar.
Ha, dibine giriyorsa.
Yani dibine girmese de mesela ben eğer böyle öne doğru eğilerek konuşmuşsam konuştuğum konuyla ilgiliyimdir, sizinle ilgiliyimdir. Ama mesela böyle geriye çektiysem, belli engeller koyduysam, bacak bacak üzerine attıysam filan ya da mesela belli yerlerimi sizden uzağa döndürmeye gayret etmişsem o zaman zaten bir şey vardır, uzaklaşma vardır sizden, bu bir.
Ha, mesela şu hareketler falan.
Bir ikincisi mesela kadınlar üzerine yapılan bir araştırmada göz hareketlerinin gene ilgiyi gösterdiği ortaya çıkmış. Mesela benim kitabımda da aldım onu alıntı yaparak.
Kadınların bakışları. Lütfen söyleyin.
Evet, mesela eğer mesela diyelim uzaktan karşılaştınız. Eğer kadın yeri bakışlarıyla süpürüyorsa, tabii çok böyle bariz bir şekilde ama onun fark edecek şekilde böyle yerde hafif hafif gözlerini gezdiriyorsa o ileriye doğru bir olasılığın olabileceğini gösteriyor aslına bakarsanız.
Geri. Ben bir yapayım Barış, bak bana bakayım, bir olasılık ya hareketi yapayım bak. Oluyor mu?
Tabii bu kadar hızlı yapınca <laughs>
<laughs> Ama yere.
çok hızlı oldu.
Ben hala şuradayım. <laughs> Direkt. Ben bunu yapıyorum. Bundan mı evde kalıyorum? Direkt böyle yapıyorum. Olmuyor. Şimdi ben bu kitabı yazarken dişilik mi kişilik mi araştırma yaptım. Bir tanesi şuydu ki çok güldüm. Bunu Türkiye'de yaparsan yani Allah korusun cinsel saldırıya uğrarsın. Karşı cinsin kemer bölgesine 7 saniye bakacakmışız. Eğer onu arzuluyorsak. Fesubhanallah, yani gözüne de değil, kemer bölgesine. Yani şöyle bir şey yaptığın zaman 7 saniye bir kadın olmaz, yani bize yakışmaz, bizim <laughs> kültürümüzle uyuşmaz. Yani bence bu milletten millete de değişen bir şey yani.
Evet, muhakkak değişiyor. Çünkü mesela kadınların daha yakından iletişim kurdukları, sözsüz iletişim kurdukları ortaya çıkmış bir şey. Ama Türkiye açısından değerlendirdiğiniz zaman her ortamda o yakınlığı bulamayabiliyorsunuz. Biz mesela kırsalda çok fazla görev yaptık.
Tabii.
Bazı yerler var ki yoldan araçla geçerken kadın sizi gördüğü zaman sırtını dönüp çömelebiliyor. Bunlara da denk geldik.
O derece.
O derece. Yani şimdi anlayış böyle olduktan sonra siz istediğiniz kadar araştırma yapın. O tabii işin çok farklı bir boyutu.
Farklı boyutunda.
Anlatabildim mi? Ama şu var ki genel itibariyle kadın sözsüz iletişimde daha başarılı. Çünkü anladığım kadarıyla bu evrimsel bir şey. Erkek her dönemde, her cins ortamda daha üstün tutulmuş durumda. Böyle bir şey söz konusu. Kadın kendisini daha fazla kabul ettirme ihtiyacı içerisinde. İş dünyasında falan da böyle değil midir zaten?
Doğru.
Yani genel itibariyle kadınsanız daha fazla gayret göstermeniz gerekiyor. Ve bu gayretlerin içerisinde bazen sözsüz iletişim de bunun içerisine girebiliyor.
Doğru.
Ve bu zaman da kadınla erkek arasında çok ciddi de sözsüz iletişim farkları ortaya çıkabiliyor.
Şimdi erkeğin bence acınacak tarafı da burada. Şimdi erkek güçlü ve güçlü olduğu için mesela gelen erkek değil mi? Erkeğin gelmesini bekliyorsun. Ama doğal olarak reddedilen de erkek.
Evet.
Maalesef erkek bu gücü kazanırken bir yandan da hayatı boyunca, o yolculuğu boyunca yaşadığı terslenmeler, reddedilmeler, kayıplar, sadece karşı cinsten değil iş hayatında da böyle. Onları farklı bir şekilde sertleştiriyor veya farklı bir iletişime itiyor.
Muhakkak.
Kadınlar o yüzden daha naif kalıyor. Yani tabii bizim gibi iş dünyasının içinde kavrulmayanları <laughs> kastediyorum.
Tabii aslına bakarsanız seçen derken aslına bakarsanız tüm insanlık ve hayvanlar alemini değerlendirdiğimiz zaman aslına bakarsanız seçen kadın ya da dişi. Çünkü
Ayol nereden seçeceğiz? Bize geleni seçiyoruz. Yani gidip de al Brad Pitt'i seçtim hadi bakalım yapmıyoruz ki, bize işte geliyor 2-3. Bakıyoruz hani <laughs> en iyi, <laughs> artık kötünün iyisi ne varsa.
kim gelirse. <laughs>
Yani hani kadın seçiyor da geleni seçiyor yani.
Evet.
Gidip de ahan da bu yani zor.
Ama bunu şey olarak değerlendirin.
Barış da diyor ki ahan da bu dersen zor tabii diyor.
Ama bunu şey olarak değerlendirin. Mesela bu hayvanlar alemini düşünün. Orada genel itibariyle hep mesela aslan, yeleli olan aslan, işte tavus kuşunun tüylü olanı falan.
Alfa erkek ha.
Yani güzel olan derken ilgiyi çekmek zorunda olan erkektir aslında güzel olandan ziyade.
Güzel olan erkektir diyorsun.
Mesela kadının öyle bir derdi, düşünün tavus kuşlarının hepsi hiçbirisinin kuyruğu mesela yok. Hindilerin tüyleri kabarmıyor.
Ama işte insan cinsinde kadının öyle bir derdi var. Rekabet çok, konuşacağız bunu.
Evet, o daha farklı tabii.
İnsan cinsinde artık arabası güzel olan erkek ve <laughs> değil mi, bacakları güzel olan kadın yani.
Maalesef. Biz tabii onu kendimiz değiştirmişiz artık o evrimsel gerçeği.
Biz bunu evrilirken değiştirdik.
<laughs>
Şimdi efendim iletişim uzmanı Külahımı Anlat kitabıyla ve tabii bu süper eğlenceli ve ilginç konuyla Emrah Akçay bizimle olacak. Kısa bir reklam arasından sonra sorularınızı yazın bize.